Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün Brawl Stars kutu açılımı yapacağız. Şimdi kutuları göstereceğim. Bir de Brawl Pass açacağız. Efsane bir kutu açılımı olacak arkadaşlar. Lütfen videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın bence diyorum. Hemen Brawl Pass'imizi etkinleştirdik. Siz de böyle hesaplarınız varsa bir, e, bana Instagram'dan veya başka bir yerden yazmayı unutmayın. Hemen yüz altın aldık. Yanlışlıkla aldım tabi. İnşallah güzel bir kutu açılımı olur arkadaşlar. Bayağı bir kadememiz falan var. Bayağı bir kutu, iyi kutu açılımı olacak. İnşallah. Daryl'ı aldım direkt arkadaşlar. Şey Daryl. D dört bir Y Daryl. İnşallah güzel bir kutu açılımı olur arkadaşlar. Siz de o sıra like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir de yanındaki zil butonunu tüm yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Evet. Mega kutu. Bastım. Hadi. Bayağı bir kutumuz var arkadaşlar. beş yazdı. Bundan bir şey vermiyor. Bayağı heyecanlıyım ya arkadaşlar. Takipçim sabah yazdı bana. Dedi böyle böyle diye. Ben şu an çekmek istedim. İnşallah güzel bir kutu açılımı olur. Video beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Albay Ruffs'ı da aldım. Kolon Ruffs. Bayağı güzel bir kutu açılımı olacak arkadaşlar. Efsane olacak. Efsane. Yani siz de böyle kutularınız varsa bana Instagram'dan veya başka bir yerden yazmayı unutmayın. Instagram'dan başka. Samurai Ruffs'ı da aldım arkadaşlar. Ya çok güzel bir kutu açılımı olacak arkadaşlar ya. Efsane olacak, efsane. Evet, büyük kutu. üç yazdı. Bir şey vermedi. Hadi ya. Mega kutu. altı yazdı. Arkadaşlar hadi. Hadi. Karakter var lan. Lan. Oy, Sprout. Arkadaşlar Sprout çıktı. Oha. Oha lan. İlk karakterimizi verdi bile. Çok çabuk verdi. Sprout'u verdi bile. Arkadaşlar şansa bak. Sprout verdi. Oha ya. Çok iyi arkadaşlar. Çok iyi ya. Sprout'u verdi bile. Şimdi devam ediyorum. Büyük kutu yüz üç altından bir şey vermez. Hadi bakayım. Hadi bakayım büyük kutular. Sizde böyle kutularınız varsa dediğim gibi arkadaşlar Instagram'dan yazmayı unutmayın. Instagram adresim şeyde var, hakkında bölümünde. kırk dokuz altın. Hadi lan. Of ya. Ama Sprout çıktı arkadaşlar ya. Çok iyi değil mi? Mega kutu lan. Hadi lan. Hadi. beş yazdı ya. beş yazdı arkadaşlar.
Hadi hadi hadi. İnşallah bir efsanevi verir ya arkadaşlar. Bir tane efsanevi versin istiyorum. Lütfen ver lan. Hadi ver lan. Savaş kutusu. Savaş kutusundan zaten bayağıdır karakter çıkaramıyorum. Büyük kutu altmış beş altın bir şey vermez. Hadi. Hadi bakayım. Büyük kutu bir şey vermedi. Yanlışlıkla rozeti aldım lan. Büyük kutu otuz bir altın bir şey verecek. Ay bir şey verecek arkadaşlar. Hadi. Hadi lan parladı. Hadi lan yine karakter. Oy Piper arkadaşlar ne oluyor? Oha Piper çıktı bir de. Yuh. Lan ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Hesap efsane olmaya doğru gidiyor. Hadi büyük kutu yine bastım. kırk dokuz altın. Bir şey vermedi. Arkadaşlar videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve yanındaki zil butonunu etkinleştirmeyi unutmayın. Savaş kutusundan bir şey vermedi. Hadi lan. Savaş kutusu bir şey vermedi. Büyük kutudan bir şey vermedi. Büyük kutu yine bir şey vermedi. Hadi be dostum be. Hadi bir şey vermedi. Büyük kutu bir şey vermedi. Büyük kutu yine bir şey vermedi. Savaş kutusu bir şey vermedi. Rozet. Mega kutu. Altı yazdı arkadaşlar. Oha Rico! Ama Rico o kadar iyi bir şey değil tabii. Hesapta yokmuş lan, ben hiç hesaba bakmadım. Çıkmış mı diye. Allah heyecan yaptık Rico'ya. Daha bir tane daha süper enderimiz eksikmiş zaten. Evet. Bir şey vermedi. Büyük kutu. İki yazdı bir şey vermedi. Hadi ya. Hadi bakayım. Hadi savaş kutusu bir şey vermedi. Hadi. Oh! Uy Carl verdi ya. Üf. Carl'ı ne yapacağız biz? Daha güzel bir şeyler bekliyoruz.
Hadi. Bir şey vermedi. Savaş kutusu bir şey vermedi. Büyük kutu otuz beş altın. Ay, Gale verdi arkadaşlar. Oha, veriyor veriyor. Akıyor bu akşam maşallah. Akıyor akıyor arkadaşlar, bu ne? Yuh lan. Oha. Gale'ı de verdi. Büyük kutu. Bir şey vermedi. Hadi yine büyük kutu. Sevindir lan hadi be. Bu sefer vereceksin bence. Savaş kutusu bir şey vermedi. Arkadaşlar bu arada kendi hesabımda gel, e, bilerek sezonun bitmesini bekliyorum. Ondan sonra Royal Pass'ı işte Brawl Pass'i biriktireceğim derken otuz yedi bir şey vermedi. Brawl Pass'i fullleyeceğim. Yayında fullleyeceğim. Yayına da gelirsiniz. Pazartesi günü falan olacak galiba. Ya da cumartesi, yarın da olabilir. Bilmiyorum. Yarın da yayın olabilir. İnşallah. Hadi lan. Büyük kutu elli bir altın bir şey vermedi. Savaş kutusu bir şey vermedi. Büyük kutu yetmiş altı altın bir şey vermedi tabi. Hadi bakayım. Savaş kutusu. Bugün büyük kutular bir de mega kutular çok şanslıydı ya. kırk altı altın bir şey vermez herhalde, vermedi. Hadi lan büyük kutu. Of. Hadi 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 hadi. Yine de bayağı bir şey verdi ya. üç yazdı. yüz üç altın bir şey vermez. Büyük kutu bir şey vermedi. Evet galiba kutular bitti buradaki. Bu taraftaki yani mega kutuları açacağız şimdi. yüz altınları falan alacağız. Altınları falan mega kutu kaldı mı acaba? Tam bilmiyorum ki ben de. Heh, kalmış kalmış ya. Mega kutu hadi. altı yaz, beş yazdı. Hadi oğlum. Bakalım daha kutu kalmış mı? Mega kutular daha var ya, sıkıntı yok. beş yazdı, bir şey vermedi. Hadi ya. beş yazdı ya. Niye böyle?
Bir tane daha mega kutu hadi. Hadi. beş yazdı yine ya. Of of. Başka yok mu? Bir tane daha var. İki tane daha var. Daha vardır yani. Mega kutu. beş yazdı. Çok şanssız olmaya başladım. beş yazdı yine. Büyük kutu da varmış. Yapıştır. elli altın bir şey vermez. Evet. Evet arkadaşlar. Ee, güç puanlarını arkadaş alır. Aa, daha kupa yolu vardı. Doğru ya, kupa yolunu da alırız. Kupa yolunu da alırız. O yüzden şunları da açalım ya. Şunları da alalım yani. Kupa yolunu da açacağız. Savaş kutusu. Aa, daha kutu varmış ya. Önceki sezondan da var mı? Yok, önceki sezon değilmiş. beş yazdım mega kutudan. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunları arkadaş alır. Bana hesabı veren arkadaş. Hepinizi seviyorum. Bay bay.